Açık Öğretim Lisesi sınav giriş ekranı 25 Mart tarihinde saat 09.30'da açıklanacak. Açık Öğretim Lisesi sınavları 29 Mart tarihi saat 23.59'a kadar devam edecek. Açık Öğretim Lisesi sınavları nasıl ve nereden yapılacak? Açık Öğretim Lisesi sınavları belirtilen tarih aralığında online sınav sisteminde gerçekleştirilecek. Öğrenciler kendilerine atanan derslerden oluşan testleri yapacaklar. Açık Öğretim Lisesi sınav uygulaması ile ilgili detaylar. 1. Öğrenciler kendilerine atanan derslerden oluşan testleri sınav takviminde belirtilen tarihler arasında online sınav sistemine girerek tamamlayacaklardır. 2. Öğrenciler aynı eğitim öğretim yılı ve dönemi için yapılacak sınavlardan yalnızca birine katılabileceklerdir. 3. Online sınav uygulaması yurt içi ve yurt dışında Türkiye saatine göre aynı gün ve saatte başlayıp aynı gün ve saatte sona erdirilecektir. 4. Öğrenciler TC kimlik numarası ve şifreleri ile Açık Öğretim Bilgi Yönetim Sistemi'ne online sınav kapasitesinde giriş yaparak online sınav uygulamasına katılacaklardır. Sınav başvurusu olmayan ve tüm derslerinden sınavını tamamlayan öğrenciler sınav süresinin sonuna kadar Açık Öğretim Bilgi Yönetim Sistemi'ne giremeyeceklerdir. 5. Sisteme giriş şifresini unutan öğrenciler Açık Öğretim Bilgi Yönetim Sistemi'nde yer alan şifremi unuttum seçeneğinden veya MEBİM 444 0632 danışma hattıyla görüşerek şifrelerini öğrenebileceklerdir. 6. Sınav sistemine girişte ÖDSGM tarafından hazırlanan gizlilik taahhütnamesi öğrenciler tarafından onaylanacaktır. 7. Online sınav uygulaması başlamadan önce sınav kuralları elektronik ortam üzerinden öğrenciye bildirilecektir. Bu bildirim ile öğrenci sınav kurallarını kabul etmiş sayılacaktır. Sınav kurallarını ihlal eden öğrenci ve sınav görevlilerine 2.12.2016 tarih ve 6764 sayılı kanun uyarınca cezai müeyyideler uygulanacaktır. 8. Online sınav uygulaması çoktan seçmeli, 4 seçenekli ve her bir ders için ayrı olmak üzere 20 sorudan oluşacak testler halinde gerçekleştirilecektir. Sınavda her bir dersin testi için 25 dakika süre uygulanacaktır. 9. Öğrenciler sınav süresi içinde kendilerine atanan en fazla 24 dersten sınava katılabilecekler ve atanan derslerden istedikleri dersi seçerek sınavı başlatıp bitirebileceklerdir. 10. Sorular soru numarası ve sırasında ve ekranda bir soru ve cevap seçenekleri yer alacak şekilde gösterilecektir. 11. Seçilen derse ait sınav, sınava başla butonu ile başladıktan sonra soru sayfasında kaydet ve ilerle butonu ve kalan süreyi gösteren sayaç olacak. Son soruda ise kaydet ve ilerle butonu yerine sınavı bitir butonu olacaktır. 12. Öğrenciler cevap verdikleri soruya geri dönüş yapamayacaklardır.
13. Öğrenciler seçilen derse ait sınavı başlattıktan sonra aktif sınav bitmeden diğer dersin sınavını başlatamayacaklardır. 14. Öğrenciler istedikleri zaman sınavı bitirebileceklerdir. Sınavı süresi içinde bitirmeyen öğrenciler için 25 dakika sonunda sistem tarafından sınav bitirilecek ve değerlendirme buna göre yapılacaktır. Sınavı bitirilen derse ait sorular ve cevaplar öğrencilere gösterilmeyecektir.